Tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. Son bölümdeyiz. E, az önce de sizinle paylaşmıştım. Bugün son bölümde bir stüdyo konuğumuz olacak diye. E, malum artık e, Şubat ayında tarımın nabzı İzmir'de atacak. E, üç yedi Şubat tarihlerinde Agro Expo bu yıl yirmi birinci kez düzenlenecek. Bizler de bu fuarın ayrıntılarını konuşacağız. Orion Fuarcılık Genel Müdürü e, Burak'tan bizimle birlikte. Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Öztürk. Nasılsınız?
E, çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz, sağ olun.
Çok teşekkürler. Bu yoğun tempo arasında bize de vakit ayırdınız. Aslında e, iyi de yaptınız. Çünkü merak ediyorduk bu sene yirmi birincisi düzenleniyor.
Hı hı.
Dile kolay, e, her yıl üzerine koyarak ilerleyen bir fuar süreci. E, son durumu sizden dinleyelim önce Burak Bey.
Ee, belirttiğiniz gibi e, yirmi birincisini düzenleyeceğiz üç yedi Şubat e, iki bin yirmi altı tarihlerinde. Tabii dünyanın en büyük fuarlarından birinden bahsediyoruz, Agro Expo'dan.
Doğru.
Çok hummalı bir çalışma gerçekleştiriliyor. on bir aylık bir çalışma. Yani fuarı biz yirmincisini kapattıktan hemen bir hafta sonra e, işte toparlanmalar vesaire derken hemen uluslararası tanıtımlar başlıyor.
Evet.
Ee, kolay değil. Yani tabii ziyaretçilerimiz gelip firmaların sadece işte kapalı bir alanda e, yan yana dizildiğini e, takdir ediyor olabilir.
Görsün istemiyorsunuz değil mi? Evet.
Takdir ediyor olabilir ama arkasında tabii çok büyük çalışmalar oluyor.
Tabii. E, çok haklısınız aslında. O anda bile hani yirminci fuar düzenlendiği andan itibaren de işte çalışmalar, ne yenilikler yapılabilir. Hepsi o anda başlıyor zaten. E, biz de zaten o sürecin bir parçasıyız ve çok iyi anlıyorum sizi.
Hı hı.
Şunu merak ediyorum Burak Bey. Şimdi tabii yirmi birincisi olacağı için e, her sene farklı farklı e, işte beklentiler, vaatler vardır.
Hı hı.
Biraz onları konuşalım.
Hı hı.
Niye katılmalı bu fuara, e, markalar özelinde bunu soruyorum.
Hı hı.
Niye ziyaret etmeli e, çiftçiler ya da üreticiler veya merak edenler?
Şimdi pandemi sürecinden sonra biliyorsunuz tedarik zincirlerinde bazı kopmalar oldu. Bunun ardından tabii ki bir alım iştahı tekrar, yani pandemi sona erince e, insanlar tekrar tüketim e, yapmaya başladılar ve bunun dozu çok artmış oldu.
Doğru.
Ve tabii bazı ekonomiler bunu kaldırmadı daha sonrasında. Yani bu e, düşük faizli ciddi para akışları e, tekrar bir ekonomik durgunluğa sebebiyet verdi. Tabii burada Çin'in çok büyük hata oldu biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Otomotiv sektöründe olsun, tarım sektöründe olsun, tekstilde.
Her anlamda. Demir çelik sanayisinde hepsinde.
Ee, evet evet Avrupa'yı ve Amerika'yı e, bile e, sarsan bir atılım içerisine gel, girdi. Çünkü Çin bundan erken çıktı. E, bu pandemiden ilk çıkan oldu, ilk giren de olmuştu hatırlarsınız.
Evet, orada başladı, orada.
E, evet, şimdi şöyle Türkiye Burada bir avantaja sahip aslında. Nedenini sorarsanız e, geçtiğimiz haftalarda bir Almanya fuarından çıktık ve bu Almanya fuarında gördük ki Avrupa çok fazla vizeleri serbest bırakmıyor.
Evet.
E, mülteci sorunlarından dolayı, güvenlik sorunlarından dolayı çok fazla kısıtlamalara getirdiler ve bu fuar biraz Avrupa'yı, Avrupa ziyaretçisini ağırladı. Tabii Türkiye'de bu kısıtlamalar biraz daha az olduğu için daha fazla ülkeden bizlere e, misafir gelebiliyor vizesiz bir şekilde biliyorsunuz.
Misafir gelebiliyor, doğru.
Bu sebepten dolayı e, biz Almanya'da şunu hissettik. E, uluslararası olabilecek fuar ki biliyorsunuz Fransa'daki SIMA fuarı da artık iptal oldu.
Doğru.
Ve şu anda Agro Expo Avrupa'nın üçüncü büyük fuarı.
Fuar oldu.
E, işte Agritechnica ve EIMA'dan sonra üçüncü büyük fuar haline geldik. Burada bir hub pozisyonu e, ulaşımda olsun ve fuarcılıkta bir hub pozisyonuna geçmiş olduk. Tabii ihracat beklentileri çok fazla. İç piyasada da sıkışıklık var.
Tabii.
Avrupa'da da bir sıkışıklık söz konusu. Tabii ki e, firmaların, üreticilerin bilhassa e, bu şeyi kaçırmamaları için, yani dengelerinin bozulmaması için mutlaka pazarlarını genişletmeleri, daha fazla dağıtıcıya ürünlerini pazarlaması gerekiyor.
Bu evet, doğru.
Agro Expo bunun için e, bulunmaz bir e, nimet onlar için.
Çok güzel bir ortam. Nimet. Ne kadar güzel anlattınız. Şimdi tabii e, her yıl farklı farklı e, uygulamalar, yenilikleri getiriyorsunuz fuarda.
Hı hı.
Biraz onu da konuşalım. Ben biraz inceledim ama bilmeyenler için anlatın. Bu, e, bu yıl ne gibi farklılıklar olacak? İlaveler var mı? İşte e, özellikle e, dış ticaret hedefleyen e, firmalara yönelik ne gibi çalışmalar yapıldı?
Hı hı.
Sizden dinleyelim.
Aslında fuarlar biraz e, ufkunu açıyor tarım sektörünün. Hatırlar mısınız bilmiyorum, bundan on sene önce e, akıllı tarım temasını ilk e, vurgulayan fuar biz olmuştuk.
Evet. Doğru, doğru.
E, bununla ilgili çiftçilerimiz geldiğinde şu an kullanılan, yani dümenleme, e, işte drone teknolojileri, işte otomatik pilot sistemleri, traktörlerdeki, evet, ya bunlar çok ütopik geliyordu on sene önce ama evet, yani o fuardan üç dört sene sonra e, biz fuara yirmi tane dümenleme şirketi, e, işte ne bileyim birçok akıllı teknolojiler, tarım dört sıfır, beş sıfır teknolojileri sonra getirmiş olduk.
Yapay zekalar hepsi. Doğru. Hadi canım diyorduk yani.
Tabii ki şu anda yapay zeka ile ilgili bir e, açılım var. Yapay zeka e, trenini Türkiye'nin kaçırmaması gerekiyor.
Doğru.
E, evet, evet yani e, makine mühendisliği bundan belki yirmi sene önce çok popüler bir meslekti.
Dünya buna gidiyor zaten değil mi?
Hatırlarsın, sonra yazılım dedik.
Evet.
Şimdi yapay zeka.
Evet.
E, yurt dışı fuarlarının birçok pavilyonunda da yapay zeka firmaları, e, Avrupalı, Japon firmalar, Amerikalı firmaların stand açtıklarını gördük. E, bu fuarımıza da bayağı bir bununla ilgili talep var ve Türkiye'deki yatırımların bununla ilgili bir an önce artması lazım. Çünkü burada biz o holde maalesef Türk firma göremedik.
Evet, bu biraz üzücü.
Ee, bu evet, treni kaçırmamamız gerekiyor. Buradan yatırımcılara ve e, devletin destek birimlerine de bir mesaj göndermiş olalım bununla ilgili. Mutlaka e, bizim görüşümüz buna bir, bir an önce eğilmek gerekiyor.
Çok haklısınız. E, trendler değişiyor artık dünyada. Dediğiniz gibi bizim de o e, trendi yakalamamız lazım. Yapay zeka dediğiniz gibi artık e, her iş her yere girmiş, girmediği yer yok. Bir de işin daha tuhaf kısmı o işte konuştuğumuz akıllı tarım teknolojileri belki artık çok gündemimize bile gelmiyor. Çünkü artık günlük hayatın bir parçası oldu. Artık başka yenilikler bekliyoruz. Şunu merak ediyorum Burak Bey. Şimdi e, uluslararası bir fuar düzenliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii her yıl farklı farklı ülkelerden katılımcılar var. E, bu yıl e, nasıl bir katılım söz konusu? Kaç ülke gelecek? E, ağırlıklı hangi ülkeler var?
Şimdi şöyle, bizim e, bu sene Orion Fuarcılık olarak kırkıncı yılımız.
Maşallah.
E, bu yirmi birinci e, versiyonuna fuarımızın çok büyük yatırım yaptık. Yani uluslararası departmanımızı yüzde üç yüz büyüttük.
Evet.
Ve gerçekten bu ekibimiz e, evlerine gidemedi, <laughs> öyle söyleyeyim.
Çok <laughs>
Şu an hatta Özbekistan'dalar kendileri. İhracatla ilgili açılım e, yaratma ve katılımcı firmalar sağlama adına e, günün yirmi dört saati demeyelim ama büyük bir bölümü e, buna odaklanmış durumdalar.
Çok güzel.
E, bununla ilgili yüz yirminin üzerinde bir katılım var şu anda yurt dışından sadece.
Çok güzel.
E, yurt içi katılımcımız da beş yüz elli civarı olacak diye tahmin ediyoruz. Henüz iki aydan fazla bir süre var fuarımıza.
Tabii daha zaman var.
E, bildiğiniz gibi daha önce fuarımıza gelmeyenler için de bunu tekrar etmiş olalım. Tohum, gübre, sulama, hayvancılık, tarım makineleri, traktör, e, yapay zeka sistemleri, iş makineleri. Yani çiftçimizin, e, ve tarım, e, bayilerinin aradığı her şey bu fuarda var.
Sektörün.
Ve bu fuarın örneği de, e, dünyada yok. Yani seracılıktan hayvancılığa kadar, e, bütün büyük bir alışveriş merkezi gibi düşünün Agro Expo'yu.
Dünyada tek. Evet.
Ne ararsanız, e, bulabiliyorsunuz. E, tabii ki ikili görüşmelerimiz var.
Evet.
E, burada biz katılımcılarımızı ve sadece Türk katılımcıları da değil, e, örnek veriyorum Avusturyalı bir katılımcımızı İranlı bir alım heyetiyle de görüştürebiliyoruz. Yani burada
Onun için de sanıyorum bir özel ekip kurdunuz değil mi? Yani bu ticaret bağlantılarını sağlayacak.
evet, evet. Şimdi şöyle, Ticaret Bakanlığı'nın altı yıldır aralıksız, e, destek verdiği bir fuardan bahsediyoruz.
Evet.
Sadece Agro Expo'ya, tarım ve hayvancılık fuarları arasında sadece Agro Expo'ya destek veriyor Ticaret Bakanlığımız. Hem alım heyeti programını birlikte yürütüyoruz hem de kendi gücümüzle, kendi tanıtımlarımızla yurt dışı tanıtımlarımızı gerçekleştirip dağıtım kanallarını, ihracat, ithalat kanallarını Fuar İzmir'de üç yedi Şubat arasında gerçekleştiriyoruz. Binin üzerinde alım heyetinden bahsettim. Bu artıyor. İki ay bir süre var henüz. Ve konuşmamın başında bahsettiğim gibi vize serbestisi olduğu için Türkiye'de, yani Avusturyalı bir katılımcı orada işte Çin'le görüşme yapabiliyor.
Evet.
Mısır, Cezayir, Kuzey Afrika ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler. Ve şöyle bir müjde de verelim. yedi ülkeden milli katılım var.
yedi ülkeden milli katılım var.
Evet, yani pavilyon kuruyorlar.
Çok güzel, çok.
Bunlardan da bahsetmek isterim. Bu sene Almanya var ilk defa.
Tabii ki lütfen.
Çin zaten ellinin üzerinde firmayla devamlı her sene katılıyor.
Evet. Çin sokağını kuracaklar orada yine.
Evet, evet. Çin sokağımız gene olacak. Çok renk verecekler bize.
Evet.
İran bir pavilyon kuruyor. Avusturya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti ve Özbekistan. Toplam yedi ülkeden çok renkli bir fuar geçireceğiz.
Çok.
Ee, tabii ekonomik durgunluğun önüne geçmeniz için e, bu dur- durağanlığa katılmanız yapacağınız en son şey olmalı.
Tabii ki, tabii ki.
E, çünkü rakipleriniz e, belki de dökülürken tabiri caizse sizin pazar payını arttırıcı, e, yurt dışı kanallarını zorlayıcı aktiviteler içine girmeniz gerekiyor. Ve bunun en büyük e, meyvelerini Agro Expo gibi uluslararası fuarlar veriyor.
Tabii.
Bu konuda da biz üzerimize düşen sorumluluğu sonuna kadar yerine getireceğiz bu senede.
Evet, ondan hiç şüphem yok. Yıllardır yine Agro Expo'yu ziyaret eden, orada yayınlar yapan birisi olarak bunu söylüyorum. Her yıl üstüne koyuyor. E, her yıl e, yoğunluğun arttığı bir fuara şahit oluyoruz.
Hı hı.
Buna e, hani canlı tanığıyım ben. Ve e, burada aslında işletmelere çok güzel bir imkan sağlıyorsunuz. Dediğiniz gibi belki birçok firmamız yurt dışına gitmek istiyordu, işte Almanya'ya gitmek istiyordu, gidemedi e, vize sebebiyle. E, bir de onun masraf kısmını işin içine dahil ettiğimizde e, ama burada sizin yarattığınız o ortam e, Avrupa'yı veya dünyayı ondan ayağına getirmiş olacak.
Evet, aynen öyle Sayın Öztürk.
Bu da çok büyük bir avantaj. Peki Burak Bey, e, son olarak yine tarihi hatırlatalım. üç yedi Şubat'ta dedik. İzmir'de fuar alanında değil mi? Onu bir kez daha hatırlatıp birlikte kapatalım yayını.
Evet, üç yedi Şubat iki bin yirmi altı tarihlerinde Fuar İzmir'de düzenleyeceğiz. Girişler ücretsiz, on on sekiz saatleri arasında, e, çarşamba pazar günleri arasında düzenlediğimiz yirmi birinci Uluslararası Agro Expo, e, Tarım ve Hayvancılık Fuarımıza tüm sektörümüz davetli.
Evet.
E, yani uluslararası pazarlara açılmak için bilhassa, e, Türk firmalarına bahsediyorum.
Tabii.
Bir sene daha beklemesinler.
E, çok ciddi bir e, okyanuslara doğru yelken açacağız. Bu fuarda bu, şimdiden müjdesini verelim sizlere.
Evet, valla yirmi birinci yıla özel hazırlandık dediniz. E, ben de merak ediyorum nasıl bir fuar bizleri bekliyor. Şubat ayında göreceğiz diyelim. E, hem size hem de ekibe teşekkür edelim. E,
Bizler de çok teşekkür ederiz. Agro T V her zaman, her sene fuarımızda bizlerle birlikte oluyor. Fuarın duyurulması, oradaki etkinlikler, aktivitelerle bize destek veriyorsunuz. Bizler de çok teşekkür ederiz destekleriniz için Agro Expo'ya.
biz de size teşekkür ediyoruz. Tarım sektörüne verdiğiniz bu önem için, bu emek için gerçekten çok e, kıymetli yapmış olduğunuz iş. Birlikte kapatalım Burak Bey artık. Değerli izleyiciler, dediğimiz gibi üç yedi Şubat tarihleri arasında, üç yedi Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek Agro Expo, Uluslararası Tarım Hayvancılık Fuarı. Kısa adıyla söylüyorum ama uzun adı çok daha fazla. Ve bu yıl yirmi birincisi düzenlenecek. Burak Bey de söyledi. Özel hazırlandık dedi. Ben de merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsunuz ki sadece Türkiye'den değil dünyanın farklı coğrafyalarından da katılımlar olacak. Sizler de şimdiden notunuzu alın diyelim. Haftayı kapatıyoruz. Ay da bitiyor zaten. bir Aralık'ta pazartesi günü görüşmek üzere.
Çelikel, profesyonellerin tercihi.
Toprak hayatın kaynağı. İnsan ve tüm canlılar ona muhtaç. Biz toprağın sürdürülebilirliği için gübre üretiyoruz. Çünkü toprak candır, anadır. Vitamin gübre.
Bugün İzmir Ödemiş Küçükavulcuk Poyraz Çiftliği'ndesiniz. Ben Duygu Gelen, eşim Mutlu Gelen. Biz beraber işletmemizde birlikte çalışıyoruz. Dünden bugüne birlikte geldik. Özsan'la beraber büyüdük diyelim. İlk önce iki bin on dokuzda altı metreküple başladık. Şu anda gördüğünüz gibi arkamda duruyor. on metreküple devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde daha büyük, Daha iyi makinelerle yolumuza devam edeceğiz. Çiftliğimiz şu anda altmış baş kapasitesinde. Dediğim gibi on metreküp şu anda yeterli geliyor. Gayet de memnunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar. Zaten küçük bir arızamızda ki olmuyor olduğunda bir telefon uzağımızdalar sağ olsunlar. Biz çok memnunuz. Tavsiye ediyorum. Olmazsa olmaz diyorum. Özsan'da bence bir deneyin, pişman olmazsınız.
Özsan, gücünüze güç katar.
Agrapar, Mera'yı unutturan konfor.
Toprağın bereketi doğru ekimle başlar. Yeni sezon başlıyor ve her tohum bir umutla toprağa emanet ediliyor. H M S Universal tip ekim makineleriyle ekim artık daha kolay, hassas ve verimli. Gelişmiş disk sistemiyle tohumlarınızı özenle yerleştirir, dayanıklı yapısıyla her sezonda güvenle çalışır. Buğdaydan nohuda, mercimekten arpaya. Her tohumda aynı bereket, aynı performans.